Slumdog Millionaire'i seyrettiniz. Dönelim gene oraya. iki bin sekiz yılında arkadaşlar bu yarışmanın bir filmi yapıldı ve sekiz Oscar aldı. Dev Patel'di. Hintli bir çocuktu o şeyi. Varoş'tan gelen bir çocuk bütün bilgileri biliyordu. Film şunun üzerine kuruluydu. Her bir şık çocuğun geçmişinde yaşamış olduğu bir olayı anlatıyordu. Ve çocuk o olayları geri dönerek o şıkları seçiyordu, biliyordu. Yani Necip Fazıl Kısakürek'le ilgili mesela bir anısı vardı. Cahit Sıtkı'yla, Sabahattin Ali'yle, Turgut Uyar'la. Benim bunlarla ilgili hiçbir anım yok. Sadece Sabahattin Ali benim eşim çok seviyor ve okuyor. Tek anım o. Necip Fazıl Kısakürek'i zaten biliyoruz, anlatmaya gerek yok. Ama yurt dışında eğitim almış, almamış. Bizim için bir önemi var mı?
Eğer bu yazarların hayat hikayelerine biraz hakim olabilseydik bu soruyu kolay cevaplayabilirdik. Ama biraz evvel söylediğim seçeneklerden bir tanesi de e, eserlerine hakim olabilsek yine eserlerin içerisinden yurt dışında eğitim alıp almadığına dair bir şey oluşturabilirdik. Ama bunların hiçbirine sahip değilsek durumu tekrar değerlendiriyorum. iki yüz bin liramız var. Yanlış cevap vermemiz durumunda elli bin liramız olur.
Hmm. Bu bilgi güzel bir bilgi.
Ama gitmek istersek iki yüz bin lirayla gideriz. Ama doğru cevaplarsak üç yüz bin liramız olur ve beş yüz bin liralık soruyu açarız.
Biraz evvel mantıklı bir şey söylediniz. Dediniz ki eserlerinden gidin. O zaman eserlerinde yabancı bir isim varsa yurt dışına gitmiş mi kabul ediyoruz? Mesela Madonna diyor. İtalya'ya mı gitmiş oluyor o zaman Sabahattin Ali?
Bilmiyorum buradan bu çıkar mı?
<laughs> O mantık bence çok yaramaz gibi geliyor bana.
Sadece bir isimden çıkar mı? Yani
Şimdi Cahit o dönemde herkes okuyor. Yani bütün aydınlar, Osmanlı aydınları, e, Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni kurulan hepsi okuyor onu.
evet. Yani bunu söylediğimizde bu sefer dışarıda kalıyor.
Şu anda Dante okunmuyor okullarda. Hatta Dante adında birçok yurt dışında kahvehaneler var, kafeler var. Oraya gidip kitap okuyorsunuz. Şimdi kendime kızıyorum. Niye gidip bunlara bakmadım hiç? Sabahattin Ali okuyor diye eşime kızıyordum. Niye kızmışım ki? Keşke alıp baksaydım biraz. Nerede doğmuş, ne yapmış, nereye gitmiş.
Her şeyi bilmek zorunda değiliz canım. İlgi alanlarımız bazen
Yok, ben onu kabul etmiyorum.
başka yerlere kayıyor.
O benim hayat felsefem Oktay Bey. Onu şöyle anlatayım. Yanınızda olan her şeyi bilmek zorundasınız. Burada bir şey varsa elinizin altında onu öğrenmek zorundasınız. O size bir katkı yapacak.
Ama işte hani çok şeyi, her şeyi biliyor olmak da bilgi kirliliği getiriyor.
Kitaplar burada duruyordu, ben bakmadım.
Bu sefer de e, her şeyi kenarından köşesinden biliyor olmaya başlıyoruz. Bir şeyi, bir şeyleri doğru bilmek gerekiyor ki e, diğer o az şeylere vakit kalabilsin.
Ama Bu sorunun içinden
Evet, tecrübe çok güzel bir şey. Hakikaten tecrübe çok güzel bir şey ama her şeyi de bilmek zorunda değiliz.
şu ana kadar savaştık. Personeli düşünüyorum. Nasıl yardımcı olabilirim diye düşünüyorum. Hani bilsem atacağım arkadaşlar.
En fazla ihtiyacı olanları belirleyip
üç yüz de fena değil. Yani o üç yüz bakıyor bana.
ona bakarsanız ve ona bakarsanız yukarıda beş milyon lira var, o da bakıyor.
Arkadaşlar burası çok güzel. <laughs> Burada bakıyorlar size. <laughs> Yok o kadar şeyde değilim. Şimdi çok büyük bir para değil aslında beş milyon.
Fena para da değil canım. Yani
Ya geçindirir, onda bir şey yok. İş kurarsınız, her şey yaparsınız ama e, zor.
güzel para.
Şu anda
Birçok insanın hayali aslında.
ya kazanmış olmak, adının geçmesi olmak, ama meşhur olmak. Ama biz meşhur olmayı tercih etseydik Oktay Bey, birinci soruda yenilerek bir profesör olarak çok meşhur olabilirdik. Bu şansımızı teptik. Sanatçımızın filminde vardı o sahne. Deniz altının altına geliyordu. İzzet Altınmeşe'nin şey plağı var. <laughs> Hatırladınız. Güzel günlerdi. Televizyona çıkardı, avareyi söylerdi.
Ne yapalım?
Ne yapalım? Soramıyoruz ki ne yapalım diye.